Birlikte başaracağız dedik ama yine olmadı. Bu haberimizde tipografik hatalar yapan grafik tasarımcı diye geçinen bir insandan bahsedeceğiz. Arkadaşı bu durumdan çok sıkılmış ve kendisinden şikayetçi olmuş. Bu haberleri sunmaktan ben de bıktım, siz de bıktınız, farkındayım. Ama iki haberimiz de bununla alakalı. Şimdi ben de artık kravatımı çıkartacağım çünkü çok bunaldık bu tipografik hata haberlerinden. Şimdi haberimize geçiyoruz. Bak güzel kızım, yıllarca bıktım. Ben onlarca sene yaşadım ama tipografik hataları affetmiyorum. Bıktım. Kaç senedir bu hataları görüyorum. Ne görsel hiyerarşiye, ne harf ve kelime arası boşluklarına yani espasa, ne de tonlamaya, ne de cümle bölmeye, hiçbirine dikkat etmiyorlar. Bıktık yav, anlaşılmıyor yav. Ben gidiyorum, bakıyorum, ilanlara bakıyorum, hatalara bakıyorum. Ya benim arkadaşım tipografik hata yapıyor. Bu şapkayı burada alırsın, geri buraya takarsın. Ama tipografikte böyle bir hatayı kabul edemiyorum. Bakın, görüyorum, hataları görüyorum. Eze eze söylüyorum. Arkadaşım yapma diyorum. Tipografik hataları kullanma diyorum. Ama öyle diyor, böyle diyor. Ya sen hata yapıyorsun.
Herkes hata yapabilir. Herkes tipografide de hata olabilir yani.
Ya arkadaşım ben tipografik hata yapmayın diyorum size. Bıktık ya. Hanımefendi sen de tipografik hata yapıyorsun. Seni de şikayet edeceğim. Seni 155'e şikayet edeceğim hanımefendi. Tipografik hatalarınızı affetmeyeceğim. Yıllardır hep yaptınız. Bundan sonra yapamayacaksınız. Bundan sonra yapamayacaksınız. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. İstemiyoruz artık tipografik hata görmek istemiyoruz. Bıktık ya. Kızım bıktık bıktık. Vallahi bıktık ya, yeter ya. Ben arkadaşlarımdan çektim tipografik hatalardan dolayı, siz çekmeyeceksiniz. Çekmeyeceksiniz. Yeter artık.